Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyüşe çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte biraz çekirdek yemiştim. Onun için yürüyüşe çıkıyoruz. Yürüyüşe, yürüyüşe çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar bir, bir saat yürüyüp geleceğim ya. Bu arada hava inanılmaz sıcak. İnanılmaz. Arkadaşlar güneşte beni göremeyebilirsiniz. Özür dilerim şu an. Şimdiden özür dilerim. Gidiyoruz arkadaşlar. Of arkadaşlar Honda'ya bakın be. Honda'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak okulu, okul, bir okula bakmak istiyorum. İlk, ilk olarak kendi okuluma bakmak istiyorum. Biliyorsunuz okullar kapalı. Yakın az kaldı okulların açılmasına. Eylül'de açılacak. Bildiğiniz, bildiğiniz gibi biliyorsunuz Eylül'de okullar açılıyor ve az kaldı. Ağustos'un kaçında şu anda hiç bilmiyorum ama yirmi olması lazım. Eylül'ün dokuzunda okullar açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şeylerin daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi. Gidiyoruz arkadaşlar.
O arkadaşlar okulum. Geldik okula. Evet, okuldayız. Hay hay arkadaşlar her şey aynı. Hiç değişen bir şey yok. Her şey aynı. Aa, tek oraya çim yapılmış. Başka da değişen bir şey yok. Geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte parka gidiyoruz. Gerçekten parka gidiyoruz. Şu an önümde müdür var. Bu müdür arkadaşlar. Müdürün arabası. Parka gideceğiz sizlerle birlikte. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Parkta biraz oynayacağım. Sonra geleceğim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ah be, bize arkadaşlar buralarda ne, ne torpiller sardık. Arkadaşlar bir anımızı anlatayım size. Arkadaşlar şimdi biz Serkan diye benim çok yakın bir arkadaşım var ama bak çok çok yakın. O kadar yakın ki. Evime giriyor, çıkıyor. Öyle. Çok yakın arkadaşlar. İşte biz onunla öğle yemekle okullarda çıkan öğle yemekle, öğle yemekler oluyor. Bir saat öğle yemekler oluyor bizim okulda. Biz o saatlerde geziyoruz, tozuyoruz, uzaklara gidiyoruz. Daha kız arkadaşlar falan var, kız arkadaşlar. Onlarla falan geziyoruz. İşte öyle. İşte arkadaşlar bir gün torpil aldık. Ee, boş evlere atıyorduk. Bir adam e, boş ev bir, bir tane eve attık. Orayı da boş sanıyoruz biz. Yani, yani ve bir baktık boş değil. Bir attık, kaçtık. Bir, bir oradaki adam da engelliymiş. Deli herhalde. İşte arkadaşlar deli herhalde. Onu bir attık, adam bir bağırıyor bize. Ne yaptınız lan siz? El, eline sandalye almış bizi atacak.
Sonra oradan biz de bir kaşık, bir topuk yaptık. Yani iki üç kilometre yolu on saniyede vardı, kat ettik yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi parka geldim. Geldim arkadaşlar. İlk olarak ne yapayım siz söyleyin. Hani buraya oturayım ya bari. Oturdum arkadaşlar. Oha, top buldum lan. Pembe bir top var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burası da Serkan, ben az önce demiştim ya. Çok yakın arkadaşım da işte onun evi arkadaşlar burası. Yapıyorum şu an. Ya yapmıyorum da yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Yanımdan bir kadın geçti. Ayaklarım ağrıdı arkadaşlar ya. Ayaklarım çok ağrıdı. Şimdi bir şey yapalım. Şurada asılı kalalım. Ama siz beni nasıl göreceksiniz? Göremezsiniz ki. Arkadaşlar siz beni göremezsiniz. Ya da dur ya. İhtimal var. Ama nasıl? Görmeyeceksiniz herhalde arkadaşlar. Yok ya, olmayacak. Neyse arkadaşlar ben iki dakika durduruyorum. Şurada asılı kalacağım biraz boyum uzasın diye. İşte öyle. Hemen kaçacağım geri arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada onda biraz sarkıldım da arı vardı. O bak buraya da geldi arkadaşlar. Çok büyük. Akışa gidiyor. Ben anlamadım bu arayı ya. Neyse burada bir patlak inik mi? Patlak mı? Bir top buldum. Uf, İyiymiş bunlar. Arkadaşlar burada hep oyuncak gömülmüş. Ne yapmışlar burayı ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Vuracağım sonra kaydıraklara gideceğiz. Arkadaşlar ilk ne yapalım? Bu neymiş? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu neymiş? Arkadaşlar anasını ağlatmışlar. Neyse ilk şey ne yapalım? Salıncak mı binelim? En iyisi ilk salıncak binelim. Ama arı gelirse boş ver ya da binmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk yukarı çıkacağım. Burası bayağı büyük bir kaydırak. Yere çok güzel bir... Ah be, buraları çok kaydık arkadaşlar. Çıkıyorum. Şöyle şuna bak, ipler falan var ya. Ne arıyor burada ip? Neyse ilk şundan kayalım. En iyi ilk yeşilden kayacağım. Sonra öbür günlerden kayacağım. Kay, kaydım kaydım kaydım. Kaydım arkadaşlar. Şimdi şuradaki merdivenden çıkıp Aa, durun ya dur. Bundan çıkayım en iyisi. Şimdi bundan kayacağım arkadaşlar. Çok sıcakmış. Huhu, nasıl dönüyor? Çok güzeldi. En son bundan bir daha kayacağım. Aa, şu kapalıya gidiyorum. Kapalı kapalı. Arkadaşlar kapalıya gidiyorum. Kapalı. Burada biraz oturalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Umarım iyisiniz diye çok sarı gözüküyorum. Niye böyle ya? Geçtim. Kapalı. Arkadaşlar burası çok sıcaktır ya. Neyse. Gidiyorum. üç iki bir. Allah Allah, burası kesin çok sıcak. Allahu Ekber. Arkadaşlar yanıyor. Arkadaşlar şu egzersizi yap, egzersiz şeylerini de yapacağım biraz. Sonra gideceğim. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Biraz arkadaşlar ne yapalım? Şöyle yapıyorum. Ama böyle. Arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz öbür ne yapacağım? Bir kere de şöyle yapayım. Şimdi biraz öbür günden az araba sürelim.
Bir de arkadaşlar çok hızlı döneceğim. Allahu Ekber. Dönüyor, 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 dönüyor. Durun arkadaşlar. Allah. Döndü. Şimdi ee, biraz bisiklet sürelim diyeceğim de bunu ne yapmışlar? Arkadaşlar çok kötü bir şey olmuş. Göstereyim mi? Pedalı yok. Gerçekten pedalı yok arkadaşlar. Neyse. Şu ma madem yok. Pedalı yok. Bakayım. Bu ne ya? Bu da çok kötü. Bundan da iniyorum. Madem biraz şunu yapayım. Ee, ben sizi nasıl sizi bunu nasıl yapacağım? Bir elimle yapayım, bir elimle. Ana düşüyorum. Bu arkadaş geçeni görmeniz lazım. Çok küçük bir motor geçti. Arkadaşlar bir şey yapalım. Mekik çekmeye çalışalım. Hadi bakalım. Şöyle çıkıyorum. Çıkıyorum. Oha. Neyse. Hadi arkadaşlar yapıyorum. Ee, ne biçim bir şey hiç anlamadım ya. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize cici bakın. Bay bay.